Dün burada kavga çıktı. Kavga ederiz. Burada kavga ederiz. Birileri gelir bize yanlış olduğunu söyler, barıştırır. Tartışırız. Birileri gelir, arayı bulur. Ama bu kavga olduktan sonra bir milletvekiliniz, bakın ismini de veriyorum, Osman Gökçek tweet atıp önce yumruklu bir resmini paylaştırıp sonra tüm şehit ve gazi yakınları bana teşekkür ediyor gibi seviyesiz bir paylaşım yaparsa işte bu olmaz. İşte bu olmaz, buna izin vermeyin. Birisi bu arkadaşa burası Beyaz TV değil desin. Birisi bu arkadaşa burası babanın Twitter sayfası değil desin. Birisi bu arkadaşa burası Türkiye Büyük Millet Meclisi desin. Tabii ki tartışmalar olacak aramızda ama bunu akşam paylaşımlara konu yapamayız. Osman Bey burada gelecek, arkanıza geçecek, arkadaşlara yumruk vurdum diyecek, bunu paylaştıracak. Ya Osman, sen şu gruptaki herhangi bir milletvekilini sokakta görsen 80 metre kaçıyorsun. Klavye kabadayısı, sosyal medya kabadayısı. Olmaz olmaz. Ben bu partinin grup başkan vekiliyim. Osman'ı savunursan bak vurgun yersin. Onun seviyesi dipinde altı. Osman'ı savunmayın.